Bölüm altı. Ne hünerim vardı ne asam, ne de ben Musa'ydım. Firavun'a rağmen Tuvan'da tam kırk gece saydım. Nihayet kavruldu kandilim mukaddes Medyen'de, ol mekan ki kor gördüm, pervane oldum sayende. Ferin Hanım, daha iyi anlamama yardımcı olur musunuz? Sürekli kendi mezarınızın başına gittiğinizi ve ölüm tarihinizi görüyorsunuz ve ölüm tarihiniz iki yıl önce, öyle mi? Psikolog dediğin daha zeki olmalıydı ve arada sırada bir halka inmek gerekirdi. Kafamı salladım. Ne çeşit bir deli olduğumu anlamaya çalışıyordu herhalde. Hikayemi baştan sona anlattım. Tabii inanmadı. Mağaraya Platon'un mağarası olmasın minvalinde bir espri yapmıştı. <laughs> Şakamatik. Ben insanların materyalist bir yaşam tarzı benimsemesine saygı duyuyorken onlar benim mistik hayatımla alay edebiliyorlardı. Ne hoş. Uzatmadım. Seans bitince bir daha gitmemek üzere çıktım oradan. Köye gitmem gerekiyordu. Dedemle babaannemi görmeyeli üç yıl olmuştu. O kadar yoğun çalışıyordum ki ara vermek asla aklıma gelmiyordu. Starbucks'tan bir kahve alıp sahile indim. Kulaklıktan Murat Yılmaz Yıldırım'ın Adsız Özleminin sesi geliyordu. Benim de aşk için kurduğum düşlerin yerini kocaman yanılgılar almıştı ve geriye de dönemezdim. Telefonumun çalmasıyla güzel müziğim kapandı, sinirlendim. Tanımadığım bir numara. Mecbur açtım, kargo falandır diye düşünüyordum. Ferin, merhaba. Sesiyle paramparça olmuştum. Bu sesi tanıyordum ama nereden? yirmi sene olmuştu bu insanla konuşmayalı. yirmi sene. Nasıl oluyor da çocuk sesiyle bir adamı tanıyabiliyordum? Hikmet, dedim. Nasıl tanıdın ya? Evet. Nasılsın? Seninle konuşmam gerek. Babaannenden aldım numaranı, dedi seri biçimde. Köye gitmem gerekiyordu. Dedem hastalanmıştı. Zaten bütün gün gitmem gerektiğini düşünmüştüm. Böyle bir habere hiç şaşırmadım. Ben bir şey olacağını düşünüyorsam olurdu zaten. Hemen toplandım. Uçakla Sivas'a, oradan da köye geçtim. İzzettin Keykavus Camimizin ismi değişmişti. Tanımadığım, belki de vatana millete zerre faydası olmayan birinin ismini koymuşlardı. Umursamadım. Bu köye ne olduğu umurumda bile değildi. Evin bahçesinden girerken kangalımın boş evine baktım. yirmi yıllık yasımın bir parçası daha. Eve girince herkesi bir arada gördüm. Doktorumuz, öğretmenimiz, avukatımız, memurumuz, mühendisimiz. Hepimiz okumuş bir yerlere gelmiştik. Bu duygu bana öyle güzel hissettirdi ki. Naci Hoca'nın adresini bulup bu güzelliğe ilham olduğu için bir hediye göndermeyi aklıma şöyle bir not ettim. Sarıldık. Teşkilat toplanmıştı. Gülsüm, Mustafa ve Hümeyra eşleriyle gelmişlerdi ve bebişleri de vardı tabii. Ben, Kadir ve Hikmet bekarlar kervanının gururlu taşıyıcılarıydık. Gerçi ben en küçükleriydim ama zaten en küçükleri yirmi altı yaşındaydı. Köydekiler için rezalet bir durumdu bu.
Kendimi Hikmet'e bakmaktan alamıyordum. Yıllarca karşıma çıkan kimsede hissetmediğim kadar yoğun şeyler vardı içimde. Ama bu aşk mıydı, dostluk muydu tanımlayamıyordum. Teşkilat olarak mağaraya ziyarete gitmeye karar verdik. Dedemi bol bol öptüm. Hayatımın çok güzel olduğunu anlatıp onu mutlu ettim. Akşamüstü vardık mağaraya. Hala taş duvar gibi örülüydü. Sanırım Mahsima ve Ali ile beraber Tanrı sevenlere yardım etmeyi bırakmıştı. Bir daha olmasın diye de bu taşlar yerinden hiç oynamıyordu. Dualar ettik, çiçekler bıraktık oraya. Ellerimi mağaranın üstüne koydum ve yıllar önceki gibi bayılmışım. Son gördüğüm şey yine o melek yüzlü varlıktı. Muakkıt diyordu. Muakkıt, hoş geldin evine. Bölüm yedi. Ah, kimdir Züleyha? Kedinin fareyle oynadığı gibi bizimle oynayan bu vicdansız. Söyle Allah aşkına. Yetmedi mi daha kaderin çelik pençesinde ufalandığımız? Mezarlığın başında kendi mezarıma bakma seansımın biri daha başlamıştı. İki yıl önce öldüğüm fikrine gülmeye başlamıştım artık. Gece on ikide arayıp işle alakalı sorular soranlar da duysa geceleri bir hayaleti rahatsız ettiklerini sarılık olurlardı herhalde. Mağaradan iki kere sağ çıkmıştım. Yatılı okula gitmiştim. Kız çocuklarının eğitimi için köy köy gezmiş bir kadının burs verdiği kızlardan biri olarak okumuş, iş sahibi olmuştum. Öyle ya da böyle hayatımı tek başıma idame ettiriyor, köye düzenli para gönderiyordum. Dedemle babaannemi görmek istediğimde memlekete gidip çifte minareli medresede onları bekliyordum. Asla köye adım atmıyordum. Bir daha o korkunç günleri yaşamamak için elimden geleni yapıp düzenli olarak psikoloğa gidiyordum. Ama dönüp dolaşıp yine o lanet mağaranın başına gitmiştim. Melek yüzlü varlık bana muakkıt diyordu. Cadısın yani. Cadıyım fakat patronlarımı aniden havaya uçuramıyordum. E, tüküreyim böyle cadılığa yani. Tek vasfım sevenlerin ortadan kaybolmasını sağlamak. Topluma bu açıdan zerre faydam yok. Ne sevmeyi anlatabiliyordum, ne sevginin yüceliğini, ne de insanların hayatına bu şekilde müdahale edemeyeceklerini öğretebiliyordum. Cadıya bak, ey maşallah. On parmağında sıfır marifet cidden. İnsan kendi mezarının başında kendiyle dertleşirken çok farklı şeyler düşünüyor gerçekten. Küçükken anlatılan mezarın içinden çığlık sesleri geliyormuş. Kadına Rabbin kim dediklerinde raks, raks diyormuş. Hikayelerini hatırlayıp kikir diyorum. İnsanımızın sığ inançlarının üzerine gitmeyi bırakalı çok olmuştu. Kalkıp biraz dolaşıyorum. Mezar isimlerini okumuyordum ama artık. Gele gide alıştım buradakilere. Dün bir şey fark etmiştim. Tüm köy aynı mezarlıktaydık. Farklı insanlar vardı tabii. Her yerini gezememiştim buranın. Biraz ilerleyince bir mezara gözüm takıldı. Hikmet Efsan. on Ocak iki bin yirmi bir El Fatiha yazıyordu. Yine başladık. Şok olmadan önce bir Fatiha okuyup sonra şok oldum. Nasıl yani? Tam on gün sonra Hikmet ölecek miydi? Nasıl önleyecektim bunu? Tövbe haşa, ben kimin önleyecektim bunu?
Uyanınca bu meseleyle acilen ilgilenmeliydim. Tatil olduğundan biraz uyumak istedim. Sonra hemen Hikmet'i arayıp akşam buluşalım dedim. Kabul etti. Gün nasıl geçti bilmiyorum. Süslenip çıktım. Bir arkadaşımın mekanına gittik. Güzel bir yemek yerken gündelik meselelerden, insanların uğradığı haksızlıklardan, gittikçe yaşanmaz olan dünyadan, kadın cinayetlerinden, intihar eden insanlardan konuştuk. Bu ülkeye üzülmekten kendi derdimizi hatırlamıyorduk bile. Tatsız konulardan daha da tatsız bir konuya geçeceğinden biraz ortamı dağıtmak için aşk hayatını sordum. Hayatında kimse yokmuş. Bir yıl önce uzun bir ilişkisi bitmiş. Zor dönemmiş falan filan. Hiç ilgilenmediğim detaylar. Hayatımda kimse yok. Benim için yeterli bir cevaptı bu. En sonunda ona son zamanlarda düzenli olarak gördüğüm ürkütücü rüyayı ve mezar taşını anlattım. Fatiha kısmını atladım, üzgünüm. İnanmayacağını düşünüyordum fakat inandı ve şok ifadesiyle yüzüme baktı. Dedem iyileştiğinden beri tekrar köye gitmeyi düşünmüyordum ama teşkilatı toplayıp gitmeliyiz diye düşündük. Karar verdik. Beraber gidecektik. Herkes haber verip anlattıktan sonra kendimizi Cumhuriyet Meydanı'nda köydekilere hediye tatlı paketletirken bulduk. Ev yaptırma kararımız var diye yaşlıları kandırıp köyden mağaraya geçtik hemen. Bize bir din adamı lazımdı. Abdullah Hoca çoktan Ankara'ya taşınmıştı. E, bağımız kopmasa da Ankara'dan onu bu ritüel için çağıramazdık herhalde. Köyde cinlendi diye konuşulan bir adam vardı. Tarlasında kara bir kitap bulmuş. Kargacık burgacık yazılar varmış. Onu okumaya çalışmış. Sonra bir uyanmış ki ne görsün. Bir gün ahırda, bir gün damda, bir gün tarlada. Herkes cinlendi, delirdi gözüyle bakıyormuş artık. Hümeyra bu dedikodu bombasını bırakınca işimize yarar diye onu çağırdık. Koşarak geldi, hiç ikiletmedi. Sonra beni omuzlarımdan tuttu ve dedi ki, seni bekliyorlar, seni bekliyorlar. Kim dedim, mağarayı gösterdi. Bugün bitecekti bu mevzu. Hikmet'le yol boyunca konuşmuştuk. Muhabbetimiz ilerlemişti, hatta biraz da flört ediyorduk sanki. Bunu düşünürken Hikmet'in ölmesine sekiz gün kaldığını idrak ettim. Vazifemize odaklanmalıydık. Etrafa mumlar yaktık, ortasına o kara kitabı koyduk. Mağaranın kapısında da ateş yakacaktık. Teheccüd vakti ikişer rekat namaz kıldık ve ateşi yaktım. Büyük bir parlama oldu ve mağaranın taşının üstünde Mahsima ve Ali'yi gördüm. Bana el salladılar ve gülüyorlardı. Çok mutlu görünüyorlardı. Sonra tanımadığım iki kişiyi çağırdılar. Titriyordum. Bayılmamak için direniyordum. Onlar da el ele tutuşmuş geldiler. Kadına bakmak, yüzüme bakmak gibiydi. O kadar bana benziyordu ki. Kızıla çalan saçları vardı. Adam da uzun boylu, yağız bir yakışıklıydı. Bana güldüler. Ellerini uzattılar. Anne, diyebildim hıçkırarak. Sonrası karanlık.